Efsun?
Emir?
Ne o? Arkadaşım bu sabah çok bekletti galiba. İlk defa kliniğe geç geldim.
Yo, bekletmedi. Aksine biz uzun uzun sohbet ettik. O yüzden ben biraz geciktim. Heh, dediğin gibi. Geciktim, ben gideyim.
Efsun. Kahveni unuttum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yazık oldu sana Emir. Bizi o arkadaşım bırakacak. Sağ olsun öyle teklif etti.
Emir. Günaydın.
Günaydın. Ne o? Botoksun mu geldi bu saatte? Hayırdır?
Ha, yüzümdeki yorgun ifadeyi alacak bir şey varsa olur.
Ne o? Gece uzundu galiba.
Yok be. Olaylı bir geceydi. Uykusuzum.
Olaylı bir gece miydi? Ne oldu?
Anlatırım ya sonra. Hiç benlik olmayan işlere kalkıştım. Neyse Efsun'un yanına iniyorum. Sonrasında kahve içelim mi?
Niye, bir sıkıntı mı varmış? Ben ilgilenemedim. Yoğundum da.
Ya sipariş etmiş bir şeyler klinik için. Monte edeceğiz. Benden de fikrimi istedi. Olur dedim.
Benim de fikrimi sorabilirdi. Seni niye çağırıyor?
Niye çağırmasın? Ben zaten bardan kaçmaya yer arıyorum. Hem sen yoğunsun.
Yo, değilim.
Öylesin. Görüşürüz.
Oho Efsoş bu ne ya? Sana o kadar yeni manitan var, yürüyüşü çalıştık. Sen yatıyorsun burada. Yalnızım yalnızım diye bağırıyor yüzün.
Acaba bir sığınak falan yok mudur? Şöyle girsem, birkaç hafta çıkmasam. Ha?
Ne oldu sabah sabah?
Emir'le karşılaştık. Yine saçmaladım. Hayır, adam bana inanmıyor kızım. Asla inanmıyor. Yani dün gece ne konuştuğumuzu, ne yaptığımızı da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ne yapacağım ben? Hı? Nasıl uzak duracağım ben?
Sen sadece at halı kurallarına uy, gerisini bana bırak.
O neydi ya?
Ay senin kafan iyice gitmiş. Acil durum hali konuştuk ya.
Ben Efsun bitmiş halindeyim.
Sen kesin kararlı mısın bu Erik'ten uzak durmaya?
Mecburum. Binnur, mecburum.
O zaman yapacak bir şey yok. Erik'i manitan olduğuna inandıracaksın.
Hayır. Hayır Binnur. Artık yalan söylemek yok, tamam mı? Bitti. Bak bu iş büyüyecek, başımıza bela olacak. Ben sana söyleyeyim. Sevgili muhabbeti açmayacaksın. Bitti o konu, kapandı.
Ha, yani sen Erik böyle senin dibindeyken, gözlerinin içine maviş maviş bakarken, tam böyle beni öpmeye yakınlaşmışken ki bu her an olabilir. Ben uzak durabilirim yani, mesafeli durabilirim diyorsun. Tamam, peki.
Dururum. <laughs> Dururum, uzak dururum. Ne olacak yani? Koyarım mesafemi. Aa, uzak dururum ben. Ne var bunda?
Sen uzak durunca o sana demeyecek mi niye uzak duruyorsun benden diye? Sen ne diyeceksin? Eski karın hasta ya, o yüzden aranıza girmek istemiyorum mu? Bana bak. Bak bana. Ya yalan söylemeye devam edeceksin ya da doğruyu söyleyeceksin. Madem Erik'e sevgilim var dedin, o zaman onu bir şekilde inandıracaksın. Ya bir de bu her hafta kliniği süslemeye gelen çiçekçiler var ya, kim organize ediyor bunu?
Ay, ne bileyim ben Binnur.
Bileceksin ya. Sen patronsun. Aa, neyse Binnur bulur.
Selam.
Ay, günaydın.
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 Poğaça aldım sana sıcak sıcak.
Oh, iyi yapmışsın.
Sana almadım ama.
Aa, ben zaten <laughs> gluten diyetindeyim.
Heh.
Sağ olsun. Ben kalkayım o zaman size çay göndereyim.
Hadi gönder.
Demli olsun.
Şeker?
Yok, ben şeker tüketmiyorum.
Ben de <laughs> şeker diyetindeyim aynı zamanda. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol. Oh. Sıcak sıcak, hadi hadi.
Ne iyi düşünmüşsün ya.
Alo, merhaba, merhaba. Sipariş verecektim ben. Böyle çilekli milekli bir şeyler yapıyor musunuz? Ha, eriyor diyorsunuz. Tamam, sıcaktan. Peki böyle o zaman şey yapalım, orkide yapalım. Böyle ortaya karışık mix bir şey olsun. Not da yazıyorsunuz. Tamam. Ama benim birebir söylediklerimi yazacaksınız. Tamam.
Çocuğum yolda yürürken bile önümü görebilmek için gözlerimi böyle açmak zorunda kalıyorum. Yolda görenler, Şakire teyze ne oldu, kötü bir şey mi var, niye böyle şaşkın bakıyorsun diye sorup duruyorlar. Ben de o zaman şaşırıyorum tabii.
Tabii göz kapağı düşüklüğünüzden dolayı görmekte zorlanıyorsunuz. Siz de refleks olarak kaşlarınızı kaldırıyorsunuz. Değil mi Emir?
Evet. Biz buna tıpta klasik pitosiz diyoruz. Üst göz kapağınızdaki fazla cilt ve yağları alıp bu işi çözeceğiz.
Ama hiç merak etmeyin, çok basit bir işlem. 1-1,5 saate kadar sürer. Ondan sonra da 3-4 günde iyileşirsiniz, toparlanırsınız hemen.
Deme, o kadar kolay demek ki. Çok sevindim. Sağ olun evladım, sağ olun.
Ne demek, ne demek, rica ederiz.
Bu arada sen ne kadar güzelsin böyle. Maşallah. Benim bir yeğenim var. Senin yaşlarında. Bankada çalışıyor o da. Çok yakışıklı ama. Boylu poslu, aslan gibi. Bir de huyu güzel. Telefonunu vereyim mi sana? Ha? Yazayım mı? Arada bir görüşün onunla.
Aa, doktor hanımın görüştüğü birisi var zaten Şakire teyzeciğim. Kendisi bir sır gibi saklasa da, kimseye söylemese de var.
<laughs> Emir Bey sizin hastalarınız bekliyordu. Gidin bakın isterseniz siz.
Ne diyorsun sen kızım? Hiç öyle şey olur mu? Devir çok kötü.
Hı.
Yani bu zamanda ne yediği belirsiz insanlar ortalıkta dolaşıp duruyor. Hiç kimseyi tanıştırmadan, araştırmadan olmaz ki böyle bir şey.
Evet. Evet, araştırmak lazım. Bilmek lazım, değil mi? Şakire teyzeciğim, bilmek lazım. Biz kızımızı kime emanet ediyoruz? Bilmek lazım.
Ne emaneti pardon? Eşya mıyım ben? Kadınların illa bir erkeğe ihtiyaç mı duyması gerekiyor? Ben kendi kendime sahip çıkamaz mıyım?
Kızım, ben sana feminist olma demiyorum. O tabii elbette ama kimseyle tanıştırmadan da olmaz ki. Ne iş yapıyormuş?
Evet, ne iş yapıyor mesela? Ne iş yapıyor? Bizim sektörde mi?
Utanma kızım, utanma. Bak, benim polis damadım var. Çaktırmadan araştırtırız.
Ay yok, yok Şakire teyzeciğim hiç gerek yok. Çok sağ ol.
Araştırtalım. Araştırtalım. Araştırmak lazım. Doğru. Bilmek lazım. Şakire teyzeciğim, seni tanıdığıma memnun oldum.
Sağ ol evladım. <laughs> Sen benim bankacıyı bir düşün.
Hocam şimdi geldim Çiçekçiden ama çok ilginç bir bilgi öğrendim. Çiçek bizim klinikten gönderilmiş.
Bizim klinikten mi yollanmış?
Evet yani bir kadın aramış, asistan buradan. Ama düşünüyorum şimdi bizim doktorlarımızın çoğunun asistanı var yani. Kim olabilir ki bu? Kim yani?
Bana bak. Bu Mete Efsun'a aşık olabilir mi?
Ay yok hocam, o uzun zamandır Şirin'e aşık.
Şirin'e mi aşık?
<laughs> Evet.
Mete.
Yaşar.
<laughs> Yok hocam, o da Binnur'a bayağıdır.
Binnur'a, Yaşar. Benim bu klinikte olan hiçbir şeyden neden haberim yok?
Ne hocam siz de uzun zamandır Efsun Hanım'la haşır neşir. Yani Efsun Hanım geldiğinden beri şirkette huzur kalmadı o manada.
Neyse biz işimize dönelim. Taner abi yok. Taner abi zaten olamaz.
Yani şöyle hocam, dışarıdan ameliyata gelen doktorlarımız var. Özel erkek hastalar var.
Erkek hastalar nasıl gönderebilir ki Efsun'a çiçek?
Bizim VIP hastalarımıza böyle bir hizmetimiz var.
Sen Efsun'un sevgilisi VIP bir hastamız mı diyorsun yani?
Yani hocam şimdi düşünüyorum, baktığınızda Efsun Hanım çok güzel bir kadın. Onu burada görüp de beğenmeyecek bir erkek yok bence. Yani.
Sen bu adamın kim olduğunu bul bana yeter.
Çok teşekkür ederim hocam. Bir daha ne zaman gelirim?
Asistanım size haber verecek. Görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz. Teşekkürler.
İyi günler. Senin güzelliğinin yanında eminim sönük kalmışlardır. Gününün bu çiçekler kadar güzel geçmesini dilerim.
Emir? Burada mısın sen? Ben de seni arıyorum.
Ha evet ya, bu kalemimi kaybetmişim de. Dedim Efsun'da mı kaldı acaba?
Ay bunlar ne kadar güzel çiçeklermiş ya böyle. Bayağı da iyi kokuyorlar. E sen öğrenebildin mi Efsun'un sevgilisini?
Yani kim olduğunu bilmiyorum ama Efsun'u çok yakından tanıyan biri olduğu kesin. Baksana çiçeğe, karışık kebap gibi.
E ne güzel işte, demek ki bayağı ciddi bir durum. Umarım herkes bir gün bulur aşkı.
Umarım.
Neyse hadi. Gel biz de bir çay içelim seninle.
Ya benim bekleyen bir hastam var. Başka zaman içelim olur mu?
Olur. Ben şimdi yalnız içeyim o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen gündüz gündüz arar mıydın beni? Hayırdır?
Aradım işte. Bir şey soracağım sana. Son zamanlarda böyle Efsun'da bir tuhaflık, bir farklılık, bir şey hissettin mi?
Ne gibi?
Yani ne bileyim böyle normal olmayan, olağan dışı bir şey.
Yani Efsun zaten çok normal biri değil. O biraz hey heyle.
Yani böyle daha önce görmediğim bir tavır, görüşmediğim bir kişi falan. Bir şey fark etmedin mi?
Bilmiyorum yani benim yanımda olmayınca ya seninle ya da Binnur'la oluyor. Sen bunları niye soruyorsun ki? Ne oldu?
Yok bir şey yok. Merak ettim. Farklı bir durum var mı diye.
Seni niye ilgilendiriyor?
Konuşacağız. Uzun uzun konuşacağız.
Tamam. Konuşalım uzun uzun. Alo?
Yani böyle olmaz ya. Benim işim gücüm var ya. Niye çağırıyor bu saatte? Geriyor. İnsanı gereksiz geriyor.
Mete, senin gerilesin var, geriliyorsun.
Ha.
Belki bu çocuk şu anda bana ev arıyor. Benim konut problemim var. Kendisine açıldım. Dedim ki Emir'cim ben ev bulamıyorum. Belki bana 3+1 kombini buldu.
Sen onun için mi çağırdı diyorsun bizi? Öyle bir şey.
Ya onun için çağırdı. Belki onun için çağırdı.
Ya <laughs> onun için çağırmadı onun için.
Bilemezsin ki.
Ne alakası var ya?
Ha? Ne oldu ya?
Ne oldu?
Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakın sizden çok önemli ve gizli bir ricam olacak, tamam mı? Ama bu üçümüzün arasında kalacak. Söz mü?
Bana söz, buna sor.
Nedir?
Söz mü?
Nedir söz? Söz nedir?
Şimdi bir adam Efsun'a çiçek göndermiş.
Allah Allah.
Onu çok iyi tanıyan biri ama klinikten bir doktor falan değil bu. VIP hasta olabilir, kebapçı olabilir, herhangi biri olabilir ama benim bu adamı bulmam lazım.
Neden?
Stratejik bir durum, önemli bir dönem. Yani hayati bir önemi var diyelim. Bilmeniz gereken bu, tamam mı?
Acaba bizim şirketin ortadan karpuz gibi ikiye ayrılmasıyla alakalı bir şey mi? Çünkü kimse de bir şey söylemiyor. Herkes fiskos fiskos.
Siz adamı bulun, gerisi bende. Dostunuza güveniyorum.
Tamam öyle yapalım. Fakat karşılığında Efsun odasını isterim.
Oha!
Ne oha?
Ne? Ya senin dostluk anlayışın bu mu?
Dostluk anlayışın Emir bak duygusal bir yerden girmeye çalışıyorsun. Hiç ben oralara gelmem. Senin belli ki başın sıkışmış. Başın sıkışmasa benden yardım istemezsin. Belli ki doğruyu da söylemiyorsun. Bir şeyler gizliyorsun. O yüzden ben karşılığında adamı bulurum fakat Efsun odasını alırım. Alırım.
Sen o adamı bul, sana kendi odamı vereceğim.
Tamam anlaştık. Bana böyle anlaşmalarla gel işte. Tamam kabul ettim. Tamam.
Ben de Efsun'un evine talibim. Efsun'la beraber kardeş kardeş yaşarız. Ben yumurta kırarım, o da çılbır yapar, geçinir gideriz. Ne olur be.
Tamam.
Sana da otel ayarlarım, tamam mı?
Hayır Emir'cim, otel olmaz. Otel dört duvarın arasında sıkıştın kaldın, yalnızlığınla baş başasın. Gerçekten beyninin karanlık dehlizlerine derinleme dalıyorsun. Otel yalnızlıktır. Lütfen Şirin'de mi kalsın? Ben Şirin'de kalayım.
Senin Şirin'de ne alakan var? Şirin'de niye kalıyor?
Yok, iş arkadaşım. Çek yatı yatırır yatarım.
Mete'de kal.
Ya Mete'de kal da Mete'nin kendi özeli varmış. 35 yaşında adam bana diyor ki özelim var. Kim bilir ne çakallık peşinde. Bilmiyorsun ki 30 senelik arkadaşım söylemiyor. Çakal.
Özelim var. Benim de özelim var.
Oh. Tamam. Sen o adamı bana bul. Sana da kalacak yer ayarlayacağım, tamam mı?
Vallahi mı? Tamam. O adam bizde.
Yeter ki o adamı bulun bana. Çok acil.
Tamam merak etme.
Hiç merak etmiyorsun.
Merak etme. Onu şey yapıyoruz.
O adam bizde.
Tamam.
Efsoş, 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 ay, ay Efsoş. Otur, otur, otur.
Binnur ya.
Çok acayip bir şey öğrendim bak. Siz şu Amerika'dan gelenler ne diyor? Game changer bir bilgi.
Ne?
Ay, Sevda hastalığı konusunda yalan söylüyormuş. Ne? Ölmeyecekmiş.
Sen nereden öğrendin?
Şimdi kızma. Kızma, önce bir dinle beni, ondan sonra kızarsın.
Ne? Söyle.
Serpil Hanım'la küçük ufacık bir gizli ittifak kurmuş olabilirim.
Emir'in annesi Serpil Hanım.
Ta kendisi.
Neden Binnur? Ha? Neden böyle bir şey yaptın sen?
Ya kızım, gönlüm el vermedi olan bitene. Kadın Sevda'nın yalan söylediği konusunda çok net emin.
Ya Serpil Hanım nereden bilsin kadının hastalığını?
Ya işte geçmişte Emir'le de böyle yalanlarla evlenmiş diyor Serpil Hanım. Ya bu kadın dünyası yalan diyor.
Yani söylemiyordur ya yalan falan. Bu hastalığın şakası mı olur Binnur? Kadın karşımda iki büklüm oldu, mahvoldu, yerlere düştü. Ben kaldırdım.
Vallahi ben Serpil Hanım'ın açıklamaları konusunda ikna oldum şahsen. Ama tabii senin söylediklerini düşününce de şimdi... Ya size de haksızlık değil mi? Seviyorsunuz işte birbirinizi. Emir de seni gözlüyor, konuşmak istiyor seninle. Sen köşe bucak kaçıyorsun. Ay artık sevenler bir kavuşsun ya. <laughs> Merhaba. O zaman ben gideyim Efsun Hanım. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ha Binnur.
Buyurun.
Müsait olduğunda bana bir uğrar mısın? Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii ki uğrarım Emir Bey. Uğramaz mıyım? Tabii ki. Hoşça kalın. See you.
Ben de tadilata bakacaktım, oraya gideyim.
Niye kaçıyorsun benden?
Senden niye kaçayım Emir? <laughs>
Benden bir şey gizlediğini biliyorum. Ama seni tahmin ettiğinden daha iyi tanıyorum.
Mesela bir şeyi geçiştirmek istediğinde gözlerini kaçırıyorsun. Tedirgin olduğunda ellerinle oynuyorsun. İyice köşeye sıkıştığında dudaklarını ısırıyorsun. Ama neden bu haldesin bunu bilmiyorum.
<laughs> Ne varmış benim halimde Emir? Aa, benim halimde bir şey yok. Ne yaptın sen şimdi? Psikolojik tahlil mi yaptın bana? Yaşar'dan mı öğreniyorsun bunları? Lütfen pardon.
Efsun,
Ha şey diyecektim. Yüzü kızaran kız vardı ya, ameliyatını yapacaktık. Yani beraber mi yapalım, sen tek mi yapmak istersin ya da başka biriyle mi? Onu bir konuşsaydık.
sen nasıl istersen öyle olsun. İster ikimiz, sen ve ben, istersen ayrı ayrı.
Emir.
Her şey senin ağzından çıkacak iki söze bağlı Efsun.
Emir.
Efsun,
Emir ben.
sen.
Ben bunu bir düşüneyim. Ben bunu bir düşüneyim. Sonrasını şey yaparız.
Efsun. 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 Ne yapıyorsun? Efsun. Gel buraya. Niye kaçıyorsun benden?
Kaçmıyorum ya. Yürüyüşe çıktım ben.
Yürüyüşe çıktın. Ne yürüyüşü?
Düşünmek için.
Hı.
Düşüneyim diye yani yeşillik, botanik, bağ bahçe. Çok güzel, temiz hava. İnsanın beynine oksijen şey yapıyor.
Ne diyorduk? Sen ve ben. İkimiz. Düşündün mü?
Şimdi <clears throat> Emir, sen ve ben, Emir, Efsun,
Dinliyorum. Dinliyorum. Evet. Emir, Efsun.
Efmir.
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 Sevdim bunu.
Evet, tatlı. Şimdi biz ikimiz...
Hocam, ay burada mısınız? Sizi arıyorum. Müsait miydiniz?
Evet.
Evet, çok. Gel, söyle.
Evet.
Bir kozmetik firmasının lansmana davetliyiz de davetiyelerinizi getirdim. Böyle bunlar sizin, buyurun.
Ha, evet, sabah görmüştüm bunu billboardlarda.
Hı hı.
Büyük bir şirket herhalde.
Evet öyle görünüyorlar. Adı da Natusar ama yani ben pek bir bilgi bulamadım haklarında ama biraz daha araştıracağım hocam.
Evet, sen bir araştır bakalım. Belki sahibi tanıdıktır.
Tamam.
Bunu da Binnur'a verirsin.
Tamamdır hocam.
İletir o bana.
O zaman görüşürüz.
Madem davet edildik, hep birlikte gideriz herhalde ha? Sen de yine arkadaşınla gelirsin. Yoksa birlikte görünmekten hoşlanmıyor musunuz?
Ben aslında... Ay. <laughs> Niye hoşlanmayalım görünmekten? Gizlimiz saklımız mı var bizim? Tabii tabii ben onunla geleceğim. Onunla geleceğim ben yarın.
Son anda işim çıktı falan demez herhalde, değil mi?
Yarın geldiğinde tanışırsınız Emir Bey.
Merakla bekliyorum Efsun Hanım.
Yani Serpil Hanım haklıymış. Sevda yalan söylüyormuş.
Ay dedim ya, konuştuklarını tam olarak duymadım. Ama itiraf et falan diyordu işte. Dün gece iskelede o kadar yakındık ki birbirimize. Kendimi tutamayıp anlatacaktım her şeyi. El eleydik o an. Gözlerime baktı.
Sonra ne oldu?
Sonra Sevda geldi işte. Ya gerçekten yalan söylüyorsa?
Ay bu kadın, ay çiyan ya bu kadın. Ay sinir oluyorum ya. Niye araya giriyor habire ya? Niye araya giriyor? Öf.
Yani ben mesaj attım kliniğe beraber gidelim mi diye. Ama cevap vermedi, kendisi gelmiş.
Canım mesajı görmemiştir. Olur öyle şeyler ya. Hepimizin yaptığı günlük şeyler yani. Olur, olur.
Yani.
Arasaydın, arasana. Ya da başka bir şey yap. Dur, dur. Lansmana davet et. Yani birlikte gidelim de. O da sana demiş ya eşli partnerli. Sen de oradan gönderme yaparsın. Hani eşim sensin, partnerim sensin, birlikte gidelim.
Evet. Evet, ben de böyle düşünüyordum zaten.
Ha.
Ortağız. Ortağız biz. <laughs> Yani.
Ne kadar doğal bir şey yani birlikte. Tabii ki.
Biz ortağız, partneriz biz. Efmir.
Olur, olur.
<laughs> Emir Efsun, evet.
Evet, evet, olur, olur, olur.
Evet. <laughs> Neden olmasın ki?
Bana bak. Yoksa sen bu adamı sittin, sen açılamazsın.
Tamam.
Tamam, güzel.
Ben de öyle düşünüyordum. Öyle yapalım.
Ben de öyle düşünüyorum. Harika.
Gayet mantıklı bir fikir.
Tamam, harika. Yürü, arkandayım.
Ne olacak ki bundan? Ortağız biz.
Dik dur tabii ki. Hı.
Tabii tabii. Konuşup söyleyebilirim hemen.
Tamam, İnşallah bir aksi çıkmaz, konuşabilirsiniz.
Amin inşallah.
Amin. Haydi, tamam, tamam.
Tamam, ben sana anlatırım. Tamam.
Konuş. Haber ver, haber ver bana. Dik dur.
Dikim her zaman. <clears throat>
Efendim?
Ne haber? <laughs> Ben sana bir şey söyleyecektim Emir.
İyiyim, dinliyorum.
Şey diyeceğim ya. Şimdi aslında sana söylemek istediğim şey aslında bir teklif. <laughs> Bir teklifte bulunacaktım sana.
Öyle mi? Nedir?
Teklifim şu. Şimdi senle ben Yani biz ikimiz. Emir ve Efsun. Şey mi yapsak ya? Yüz yüze mi konuşsak? <laughs> Buradan çok şey olmadı sanki. Çikolata makinesinin önünde buluşalım mı?
Uçarak geliyorum.
Yani bence bu değerlerde öyle büyük problem yok. Ama içim rahat etsin derseniz haftaya gelin bakalım tekrar. Tamam. O zaman biz şöyle yapalım. Siz müsaitseniz ben size yapayım randevunuzu.
Sevda? Sevda.
Aa, arkadaşlar bir yardım alabilir miyiz acil?
Sen iyi misin?
Ay.
Sevda?
Ah hocam.
Sevda? Ne oldu? Ne oldu, iyi misin?
İyiyim, tansiyon düştü herhalde. Başım döndü biraz.
Hangi oda boş?
Arka odaya alalım hocam orası. Hadi.
Tamam gel. İyisin değil mi?
İyiyim.
Nasıl oldu ya?
Üzüldün mü sen?
Ne o? Dalıp gitmişsin uzaklara. Karar veremedim mi yoksa?
Verdim ben kararımı. Verdim. Sevda nasıl oldu?
İyi iyi, daha iyi. Önemli bir şey yok. Sabah kahvaltı yapmamıştı, tansiyonu düşmüş biraz.
İyi, sevindim.
Sen niye çağırmıştın beni?
Emir aslında...
Ben tahmin edeyim. Senin şu meçhul arkadaşın lansmana gelemiyor, birlikte gidelim diyeceksin.
<laughs> Yo, yo nereden çıktı o şimdi? Geliyor. Geliyor. Hatta beraber gideceğiz. Beraber kol kola gideceğiz inşallah. <laughs> Hı hı.
Peki teklifin neydi?
Teklifim var demiştim değil mi?
Evet öyle dedin. Artık söyleyecek misin?
Teklifim şey... Ya şu makinenin yenisini alalım diyecektim. Tabii. Ya çikolata alıyorum, gofret alıyorum bazen. Böyle takılıyor şuradan gelmiyor, sinir oluyorum, sinirleniyorum. Yenisini alıp üst seviyeye taşınalım diyecektim.
Yani sen beni buraya yeni makine alalım diye mi çağırdın? Bu muydu teklifin?
Evet, evet onu teklif edecektim. Bunun bir üst modelini alalım diyecektim ama vazgeçtim. Vazgeçtim. Masrafa gerek yok dedim şimdi durduk yere. Neyse benim hastam bekler, görüşürüz.
Efsun.
Eğer senin bu meçhul arkadaşın lansmana da gelmezse insanlar senin hayali bir arkadaşın olduğunu düşünmeye başlayacak. Haberin olsun.
Hayali arkadaş mı? <laughs> Kanlı canlı insan getireceğim karşınıza, göreceksiniz siz de. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Efsoş.
Binnur.
Acil gel demişsin, ne oldu?
Binnur. Binnur ben bittim. Ben mahvoldum.
Ne oldu ya? Emir'le konuştun mu? Lansmana birlikte gidelim dedin mi?
Sevda gerçekten hasta. Gerçekten hasta. Az önce yine fenalaştı. Artık hiçbir şüphem kalmadı. Ya boşu boşuna günahını aldık kadının. Emre de lansman arkadaşımla geleceğim dedim. Kimle gideceğim ben Binnur? Ha? Kimle gideceğim? Kimi bulacağım ben?
Olur mu olmaz mı? Olur mu? Olmaz mı?
Sana diyorum sana. Sana diyorum bittim ben diyorum.
Yok, senin bu arkadaşın yanındayken sana bir şey olmaz. Bitmezsin, merak etme. Sırtın yere gelmez.
Ne diyorsun Binnur?
Sana müstakbel sevgili adayları bulacağız diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.